Çıkart ya.
Abi çıkartınca lobide hatırlat çıkartayım ya.
O, yan taraf <laughs> vallahi bak yan taraf bakamıyorum abi.
Dedemin terasını takarım.
Vuramıyoruz oradan. Büyük sıkıntı.
Bir de araba fight'ına giriyor da sıkıntı aynen.
Aynen abi. O yüzden hiç açmıyorum. Direkt yukarıdan sıkıyorum abi.
Şimdi dürbünsüz sıkın, diğer el değiştireyim.
Tamam tamam.
Unutturmayın. Aa Vortex Ahmet ne yaptı lan, kendini yukarıdan aşağı mı attı?
Adam intihar etti baba.
İntihar et.
Alanı verdiği yere bakar mısın abi? Ruins'teki, e, Pochinki'deki eve geçebiliriz aslında.
Aynen. Tahmin ettiğim Poçinki'deki ev, değil mi?
Evet. Arka. Hangar. Kürşat abim de yazmış vallahi, bakar mısın? Sen demeden önce yazmış yemin ediyorum. Orada mı gördün lan Yıldırım, doğru söyle.
Abi vallahi görmedim.
Oo basıyor.
Abi çok kastı, bir saniye. Çok kastı.
Aa önümüzde araba, önümüzde sola sola sola.
Oynuyorum.
Arka.
Çok iyiler.
İki kaldı, iki kaldı, iki kaldı.
Bekle bekle bekle. Reloadla reloadla mermileri değiştir.
Kanka evlerde durdular.
Beni burada bırak, beni burada bırak.
Dur dur inme abi, inme inme.
Taştalar, taştalar, taştalar.
Oha!
Yapma.
Son iki, son iki.
Bir kaldı, bir kaldı. Kerim şurada bir kaldı.
Sık sık sık, yoksa bizi bitirecek.
Canı bir.
Tamam bekle abi.
Bekle değil, bizi bitirecek baba bu tarafta.
Canı bir Kerim.
Görüyor musun adamı?
Canı Kerim, taşın dibine bomba at Kerim.
Kanka arkadaşını kaldırıyor.
Bitecek.
Arkadaşını kaldırıyor. Kerim bomba atman lazım. Kaldırıyor.
Sekti.
Abi bir takım geldi.
Bir araba daha geldi.
Bir araba daha geldi, ben öldüm.
Aa bu kötü oldu.
Kanka bıraktı arkadaşını, geri aldı.
Ah be, öbür tarafta kalacaktık ya.
Yıldırım abi alayım.
Ne oldu lan?
Bir ekip geldi abi.
Gel abi yanıma gel.
Bizi duymadılar şu an Kerim.
Gelemiyorum, benim oyun durdu. Ben öldüm abi, ben gittim ya. Ah be, yukarıda kalsaydık keşke be.
Ne bileyim abi ya. Bomba geldi Yıldırım abi, dikkat et.
Bomba geldi. Aa, arka arka arka.
Yok artık ya.
Tek kaldın Kerim.
Öldüm ki. Diğer takımda niye fightlamıyor bunlar?
Sıktı onları, sıktı abi. İlk geldiğinde sıktı onları.
Baygınların hepsini almıştır o önde, öndeki takım.
Önde kimse kalmadı ki abi. Bunlar almadı mı onları?
Hı hı.
Nereden vurdu?
A V ile aldı.
Nereden aldı? Bizim dediğimiz yere işte bak, yukarı çıkmışlar abi. Oha, bunlardan hiçbiri ölmedi mi? Vay be, helal olsun, güzel oynadılar.
Bitirme oynamadık ya biz.
Onlar da bitirme oynamadı zaten direkt.
Evet. Eline sağlık. Aga be.